Petrol Ofisi'nden Aktif üç teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sunar.
İyi akşamlar millet. Umarım benden önce yayında olan sevgili Banu beni şanıma yakışır bir şekilde sunmuş, prezente etmiştir size. Banu ile iki bin dokuz yılında sohbet ediyorduk. on sene önce. Anladım. Ne oldu? Ha, bu böyle takılıyor. Anladım. E ne yapacağız? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, ya of ya, efekt makinesi olduğunu anladınız. Ses sizden çıkıyor diye yapıyordum ben onu. Banu'yla benden önce yayında olan sevgili Banu'yu tanıyorsunuzdur. iki bin dokuz yılında sohbet ediyorduk. Bana şey demişti. Bay J, ileride ünlü olduğumda seni programa çıkarıp bir şans vereceğim. <laughs> Ay ya, bir şey söyleyeyim mi? Geçmişte yaşadıklarım olmasa bugün gülecek hiçbir şeyim olmazdı. Çok iyi, çok iyi. Banu, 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 ne oldu sana? Ne oldu sana? Parlak bir geleceği olan güzel, zeki, sağduyulu bir kızdın. Şimdi orta yaşa ilerleyen bir kadın olmaya doğru gidiyorsun. Hayal kırıklığına uğradım. Benim bildiğim Banu çılgın partilerin, alemlerin vazgeçilmez ismiydi. Oh, pardon. Umarım erkek arkadaşı biliyordu bütün bunları. Evet, neyse <laughs> artık öğrendi, yapacak bir şey yok. Yani madem başladık anlatmaya. Yani beş sene önce tanıdığım Banu'yu sorsalar yani ya ayıp film yönetmeni ya torbacı falan olur derdi. Ay şimdi karşımda Kral Pop Radyo'da saygın, mazbut, edepli radyo sunucusu görüyorum. Şaşkınlığım ondan, yanlış anlamayın. Banu'yu çok severim. Tek dileğim mutlu olması ama ya bu şekilde nasıl olacak anlamadım ki ben, bilmiyorum ki. Mesele şu. Her gün buraya gelmeden önce Banu'ya benim hakkımda söylemesini dilediğim güzel şeyleri dört yüz kelimelik bir mesajla bildiriyorum. Ama şu ana kadar netice alamadım. Ya beni sevmiyor ya da nefret ediyor. Evet. En azından artık ediyor. <laughs> Ay, iyi yayınlar kardeşime, güzel kardeşime, broma, hacım. İyi yayınlar hacım. Hayvan sahibi misiniz bilmiyorum. Eğer hayvan sahibiyseniz kulak vermeniz e, iyi olabilir buna. Bir anket yapmışlar. Sonuçları ilgi çekici. Yani bilmiyorum, ben çok uzun evli kaldım. Bana hemen hemen her şey ilgi çekici geliyor. Bu yüzden hani belki değildir de. Ve zaten o kadar saçma sapan bir yer yapmış ki anketi. E, Ulusal Köpeğinizi Kucaklayın Günü Derneği gibi saçma sapan bir kuruluş. Ev hayvanı sahipleri hakkında bazı istatistikler çıkmış. Bir kere ebeveynlerin üçte biri ev hayvanlarını öz, evlat, öz evlatlarına tercih edeceklerini söylemiş. Yuh! Bayağı çocuk koruma sosyal hizmet yetkililerini falan çağırmak lazım. Bu ne ya? Saçma sapan.
Neyse devam edelim. Ebeveynlerin yüzde yirmisi çocuklarına aldıklarından daha sık hediye alıyorlarmış hayvanlarına. Ev hayvanlarına takıntılı olduğunuzu gösteren işaretler de şöyle sıralanmış. Bir, ev hayvanı için sosyal medya hesabı açmak. İki, doğum günü partisi vermek. Üç, kıyafetler ve aksesuarlar satın almak sürekli. Dört, ev hayvanına kendinden çok yemek masrafı yapmak. Beş, hayvanın hayvanınla beraber yatakta birlikte uyumasına düzenli olarak izin vermek. Altı, ev hayvanıyla aynı desen kıyafet giymek. Yedi, hayvanı gelemiyor diye plan iptal etmek, gideceği yere gidememek. Sekiz, insandan çok hayvan fotoğrafı çekmek. Telefonunda daha çok hayvan fotoğrafı var. Dokuz, çok sık güzellik merkezine götürmek. On, hayvanı çocuğum bebeğim diye çağırmak. Vallahi bayağı kırmızı alarm gibi bir liste bence bu. Yani dikkat edin, akıl sağlığımız elden gidiyor millet, haberiniz olsun. Ha, ha. Her ne kadar bugüne kadar eve geldiğimde bir hayvanın sevindiği kadar sevinen bir insan olmadı hayatımda. Onu da itiraf etmek zorundayım. Evet. Çok pardon ama hayvanın sosyal medya hesabını kim takip eder ki? Pireler mi? He? Abi yeni bir köpek düşmüş Instagram'da. Aa, inanılmaz abi diye. Bilemiyorum yani bu anket resmen kedilerim, evlatlarım, oğlum Tepsi ve kızım Ştoti'ye yapılmış direkt bir hakarettir. Instagram sayfamda resimlerini görebilirsiniz. Bay J Show. Takip edin. İyi akşamlar Türkiye. Umarım güzel bir salı akşamı geçiriyorsunuzdur. Benim adım Bay J. Burası Türkçe Pop'un kralı Kral Pop Radyo. Bunu daha kaç yıl söylemeye devam edeceğiz. Yoruldum. Anladık işte. Ben bu radyoya çalışmaya devam ettiğim sürece bu slogan bozulmayacak. Kral kalacağız. Kraliyet ailesinden birini işe alırsan olacağı bu. Sonsuza kadar kral. Sen niye böylesin Bay J? Sevgili dinleyiciler, bu soruya mantıklı bir cevap verebileceğimi zannetmiyorum. Bu yüzden sizin yüzünüzden diyerek okları kendi üstünüze çevirmenizi sağlama yoluna gideceğim. Yani niye böyleyim diye soruyorum ben de kendi kendime. Bazı teorilerim var ama gerçekle bağlantısı var mı? Önemli olan o. Bakın, çocukken, akılsızken bir keresinde taş atarak yanlışlıkla bir ördek öldürdüm. Ben bugün hayatım dediğim bu rezalete kendi aramızda şey diyorum. Ördeğin laneti. Ördeğin laneti. Çocuk aklımla yaptığım bir hata. Diğer yanda Beriki çekiçle on altı kişinin kafasını vurup öldürüyor. Elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor. Dünyanın adaleti buysa eyvallah, tamam yani. O ördeği öldürmek istemedim ben. Bu sabah posta kutumu açtım, bir zarf vardı. Açtım, tepesine kadar beyaz bir tozla dolu. Biliyorum ilk te- tepkim şey oldu. Eyvahlar olsun, rakiplerim bana karşı yetenekleriyle bir şey yapamayacaklarını anladılar. Biyolojik silahla saldırıyorlar. Bu şarbon. Neyse, arkadaşlarım benimle kafa bulmak için nişasta yollamışlar. <clears throat> um, evet. Bazen bana diyorlar ki Bay J, Bay J, efendim efendim diyorum. Sakalın biraz uzun değil mi diyorlar. Ben de diyorum ki bakın ben İtalyan, İspanyol çingene kırmasıyım. O sakal değil, kaşlarımın devamı. Evet.
Bu arada tebrikleri bekliyorum. Doğru nefes alma kurslarına başladım. Ve bıraktım. Evet, ilk derste derin bir nefes alırken sırtımı incittim. Arkadaş. Ee, en sevdiğim rock grubu Coldplay. Coldplay bir İngiliz grubu, eğer bilmiyorsanız. Milyonlarca sattılar. Maalesef çok fazla konser vermiyorlar. Konserlerin çoğu da İngiltere'de oluyor. Bir tanesini yakalayacağım kesin. Konserlere giden insanlar hep wow veya hey diye bağırıyorlar. Hep merak ederim acaba ne demeye çalışıyorlar diye. Yani amaçları ses çıkartmaksa wow veya yeah demek zorunda değiller. Rrr diye de bağırabilirler. Yani farkında konser grubu en az o kadar memnun kalacaktır. Bir anekdot sadece. Küsme aşka, Oğuzhan Koç'u seviyoruz. Ee, burası Kral Pop Radyo. İyi akşamlar dinleyiciler. Bu bir canlı yayın. Hafta arası her akşam on sekiz yirmi saatleri arası. Beni Bay J'yi uygun görmüş Kral Pop Radyo yönetimi. Akşam eğlencenizi tamamlayayım diye. Tabii bunu altı ay önce yapmışlardı ve ben onlara açık açık söylüyorum. Eğer pişmansanız kontratımı feshedebilirsiniz. Bu derece rahatım yani. Nasıl rahatsın ki Bay J? İşsiz kalırsan bitersin. Başka bir şey yapmayı da bilmiyorsun. Ya sorun ben değilim ya. Sevgilim filan, oğlum filan. Yani bana bakmayı isteyen, bunu canı gönülden isteyen yüzlerce kadın var ama yalnız gel diyorlar. Evet. Nasıl yani Bay J? Bayağı bildiğin jigolo gibi mi olacaksın? Ya ne biçim çirkin bir kelime ya o ya. Aa. Türkçe bile değil, Batı özentisi bir kelime lütfen ya. Hayır, kesinlikle değil. Ben bu yüzlerce kadını gerçekten seviyorum. Aşığım demeyeyim, abartı olur. Ama kalbimin derinliklerinden seviyorum. Peki Bay J, bir tanesine sana baksın diye gidersen en çok sevdiğini mi seçeceksin, en çok parası olanı mı? Ya sevgiden daha besleyici, daha onarıcı ve iyi bakılıyormuş gibi hissettiren bir şey var mı şu hayatta ya? Ama birine gel sana bakayım deyip bir kenara ciddi bir para ayırmamak da ayıp bir şey bence sosyal olarak. Yani kabul edilir bir tarafı yok, onu söyleyeyim. Güzel kızları çok seviyorum. Bu tavrımı biraz yüzeysel bulabilirsiniz ama size bir şey söyleyeyim mi? Kimin ne düşündüğü umurumda değil. Güzel kızları seviyorum. Çok meraklıysanız iç güzelliği etkileyici seviyede olan çirkinlerle siz çıkın. Allah Allah. Şu şeyleri izliyor musunuz? Swan diye bir, Kuğu diye bir program var. Bir sürü çirkin kız estetik operasyonlar vesaire güzelleşmeye çalışıyorlar. Yarışmayı kazanmak için. Şimdi izliyorum. Önce burnunu kırıyorlar. Çünkü kırmasalar hem ameliyat edemeyecekler. Küçültmeleri gerekiyor. Hem de zaten bir başkası her an bu çirkinlik buraya kadar deyip kırabilir zaten onu. Yani o feci bir şey. Neyse. Burnu kırıyorlar, düzeltiyorlar. Dişleri yapıyorlar, botoks uyguluyorlar. Çenesi olmadığı için protez çene takıyorlar. Ve orada ben şöyle düşünüyorum. Eğer kafayı komple yerinden sökseler bir problem kalmayacaktı. Yani hani bazen hurdaya çıkmış otomobili bazen tamir etmek yerine yenisini almak daha hesaplı oluyor ya. O kafam.
Eee nasıl geçiyor akşamınız? Keyifler yerinde mi? Ay lütfen söylemeyin, umurumda bile değil. Vallahi bak yeteri kadar derdim var benim, tamam mı? Ne oldu Bay J, sen eskiden bu kadar ters, bu kadar nalet biri değildin. Öyleydim. Size çirkin yüzümü göstermedim bana bağımlı olana kadar. <laughs> Evet. Çirkin bir yanım var ama aslında benim şahsen çok hoşuma gidiyor. E, kırk sekiz yaşındayım. Millet bu çirkin yanın çok çirkin dediği için bunca zamandır severek kullandığım çirkin yanımın psikolojik baskı yapıldı diye gerçekten çirkin olduğuna inanmama gerek yok. Üstelik seviyorsam seviyorum yani. Benim çirkin yanım güzel bir kadın. Evet. Merhaba millet. Bay J ben, burası Kral Pop Radyo. Biz bu dünyanın en rahat şirketlerinden biriyiz. Misal yayında bir D J kalp krizi geçirip ölüyor. altı ay yerine birini almıyoruz mesela. Kimse yerinden kıpırdatmıyor. Rahatız abicim. Neden? Ya benim de bir radyom olsun, akşam şovunu Bay J sunuyor olsun. Allah canımı almasın, rehavetten köprü altında şarapçı olurum ya. Ya. Yani patronuma yakışmaz da ben olsam olurdum. Meylim var. Benim bugün bu küçük hayatımda kötü alışkanlıkları olan bir berduş olmamamın tek sebebi oğlum Eros'tur. Vallahi hepimiz minnet duymalıyız yani. Bu yüzden kötü şeylere meyliniz varsa çocuk sahibi olun, sizi hayata bağlar. Yok vazgeçtim, kötü şeylere meyliniz varsa evlenmeyin, çocuk yapmayın, herkes sefil olmasın, siz tek başınıza sefil olun. <laughs> Çocuk yetiştirecekseniz de bildiğiniz gibi değil, olması gerektiği gibi yetiştirin, olur mu? Okuma yazmayı zaten her çocuk öğrenecek. Önemli olan okuduğu şeylerin anlamını sökmesi, sorgulaması, muhakeme yeteneği geliştirmesi çocuğun. Evet. Ben, um, ben oğluma analiz etmeyi öğretiyorum. Sorular sormayı, analizi kendi sonuçlarını çıkartmayı öğretiyorum. Böylece güruhun bir parçası değil, kendisi olacak. Ya da kötü alışkanlıkları olan bir berduş, para emici bir pislik haline gelecek. Bilmiyorum. Bunun garantisi yok. Yani kendi genlerime bakıyorum ve oğlumdan mucize yaratmasını bekleyemem tabii bu durumda. Neyse ki çocuk tek başına yapılmıyor. Annesinin genleri de var. Ona da güvenmek lazım. Yalan olmasın. Düzgün bir insan. Ben de düzgün bir adamım diğer yanda ama yani o bambaşka bir mevzu. <laughs> Başka bir düzgünüm yani. Mesela kuralları sorgulamak çok ciddi bir mesele. Öğrenilmesi gereken bir şey. Aileler, ana babalar evde kendi otoriteleri sorgulanmasın. Sattıkları abuk sabuk mallar, yalanlara ama niye diye cevap verilmesin diye buna yanaşmıyorlar. Bakın, çocuklarınızla ilgili yapacağınız her hata için sizden başka suçlanabilecek kimse yok. Bunun büyük bir sorumluluk olduğunu biliyorum. Zaten ben hep bu yüzden demez miyim? Ee, cinsellik çok büyük bir sorumluluktur. Binlerce yan etkisi ve bilinmez sonuçları olabilecek bir aksiyondur diye. Çocuklarınızı iyi yetiştirmeye çalışın. Sonra gerçekten elimden geleni yaptım dediğiniz noktada eleştirince kulak asmama hakkınız olur. Bilemem, benden uyarması, sonra benim gibi radyo komedyenlerinden öğrenmesinler hayatı. Sizden öğrensin. Onun için söylüyorum.
Ve her zaman hatırlatıyorum. Lütfen çocuklarınıza prens ve prensesmiş gibi davranmayın. Gerçek hayata adım attıklarında kast sisteminin en altından başlayacaklar. O travmayı onlara yaşatmaya hakkınız yok. Meltem Hanım, bu dosyaları dün getirmeniz gerekiyordu. Bu beceriksizliğiniz yüzünden şirketimizin ne kadar zarara uğradığını biliyor musunuz? Görevinizi Kemal Bey'e devrediyorum. Bir alt ekipte görev alacaksınız. Maaşınızdan beş yüz otuz lira kesinti yapıyorum. Lütfen işinizin başına dönün. Ama annem bana prensesim diyordu. Biliyorum <laughs> ama sürpriz. Prenses değilsin. Zaten bu berbat şirkette çalışmak zorunda kalmış olman da sarayınızda hazinenin kuruduğunu gösteren bir işaret. Prenses değilsin bir tane. Değilsin tatlım. La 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 la. Simgecim çok teşekkür ediyoruz. Yes. İyi günler, iyi akşamlar dinleyiciler. Benim adım Bay J. Harika bir program sunmak için geldim buraya Kral Pop Radyo'ya. Ve bir önceki saat boyunca bunu başardığımı düşünüyorum. Şimdi ise programın iyi hazırlanmadığım ikinci berbat bölümüne hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Benim ha, bu estetik çılgınlığının arasında bir kız arkadaşım göğüslerini büyütmek için ameliyat olmaya karar verdi. Arkadaşım ya gerçekten. Yani hayat ne getirir bilmem, şimdilik öyle. Hadi yapmayın. Birilerinden hoşlandığınız zaman aslında ağırlıklı olarak fiziki güzelliklerinden de hoşlanıyoruz. Hatta fiziki güzellikleri yüzünden onlarla birlikte olmak için çaba sarf ediyoruz. Sakın bana hayır Bay J, ben tamamen iç güzelliğine önem veririm demeyin. İç güzelliğine önem veriyorsanız demek ki sizin de içiniz güzel. Evet. <laughs> Dost acı söyler. Dost acı söyledi. Neyse kız e, estetik yaptırmak, büyütmek istiyorum dedi. Kıyafetler üzerimde güzel durmuyor dedi. Ben dedim ki belki de bu giyinme mevzusuna çok fazla taktın kafayı. Yani nedir ki kıyafet dedim. Bir takım toplumsal gelenek yani. Yani kendine sor dedim. Gerçek istiyorsan, gerçekten istiyorsan yaptır yani. Kıyafetler üstünde durmuyor diye değil. Ee, peki de sence ne kadar büyüteyim? Allah Allah ya ben erkeğim ya, böyle nereden bileyim? Vallahi dedim buna ben karar veremem. Nasıl rahat hissediyorsan. Doktoruna filan sor insanlar ne yapıyorlar diye. Doktoru şey demiş. Aklınızdaki neyse yarım ya da bir boy büyüğünü yaptırın demiş. Hemen hemen herkes daha sonra pişman oluyormuş keşke diye. Doktorun kim Allah aşkına dedi. Bizim yayın yönetmeni Tolga Gündüz falan mı? He? Eh. Ya kendi dertlerim yetmiyormuş gibi. Neyse en büyük derdim bu olsun da. Evet. En azından muhabbet eğlenceli bir konu yani. Ay. Evli olsa bak ne güzel kocasına sorardı. Kocasına kızdı, akvaryum balıklarını kızartıp yedi. Houston, Amerika'da bir karı koca kavgasının faturası yedi balığa kesildi. Teksas'ta kocasıyla tartışan bir kadın sinirlenince kocasının akvaryumda yüzen Japon balıklarını akvaryumdan aldı, kızarttı ve mideye indirdi. Pasadena polisi e, Kaliforniya'da olayın aile içi bir mesele olduğunu ve herhangi bir ceza işlem gerektirmediğini açıklamış. Karı koca balıkları mutlu zamanlarında almış, birlikte bakıyorlarmış. Polis sözcüsü adamın kendilerini arayarak karısının Japon balıklarını aldığını ve yediğini söylediğini belirtti.
Japon balıkları için polisi aramış. Erkek denen canlıya ne oldu? He? Birazcık he? Yani insanın bir duruşu bir şey olur ya. Benim balıklarımı yedi. He. Evin çocukları nerede? Ben onu merak ediyorum. Ha, böyle inatlaşma arasında. Balıklara ortak velayetle bence bu işi çözebilirlerdi. Neyse, adam işini bu kez şansa bırakmıyor. Pirana almış dört tane. Evet, bravo adam. Erkek. Erkek. Irmak Arıcı Mustafa Ceceli. Doğru mu söyledim? <laughs> Evet, Mustafa Ceceli. Tanımıyormuş değil mi? Mühür. Bu şarkı son günlerde çok çalıyor Kral Pop Radyo'da. Hepinize iyi akşamlar dinleyiciler. Ve bu mutlu radyoculuk günlerimde beni Bay J'yi Kral Pop Radyo'da yalnız bırakmayan herkese ayrıca teşekkürler. Ve unutmayın, yarın siz de benim bulunduğum yerde olabilir ve büyük bir kalabalığa doğru bildiğiniz şeyleri haykırma şansı bulabilirsiniz. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Daha ne zamana kadar bir hiçtim. Hala bir hiçim ama şimdi karşılığında tonla para kazanıyorum. Evet. Hiç olduğunuzu anlamalarına izin vermeyin. <laughs> Fevkalade bir salı akşamı ve bir akşam için fevkalade denebiliyor mu bilmiyorum. Bu yüzden Türkçeyi benden iyi bilenler lütfen içlerinden doğru olanı fevkalade kelimesinin yerine koyun. Diyorum ama eğer fevkalade kelimesini değiştirirseniz tam ne hissettiğimi asla anlamayacaksınız. O artık sizin cümleniz olacak. Bu yüzden iyisi mi? Yanlış veya doğru bırakın böyle kalsın da bu D J kendini daha iyi ifade etmiş olsun. Evet, fevkalade bir salı akşamı bence öyle. Fevkalade kelimesi kim bunu çok kullanır biliyor musunuz? Bu akşam programına konuk gidiyor olduğum Okan Bayülgen arkadaşlar. Evet, fevkalade kelimesini çok seviyor. Belki de ondan duya duya mı acaba hoşuma gitti, ben de kullanıyorum, emin değilim. Bu arada program bant mı canlı mı yayınlanıyor bilmiyorum. Ben bu akşam çekime gidiyorum arkadaş. Ben gidiyorum. Ben giderim. Ne haber millet? Ee, yolculuk nasıl geçiyor, akşam yolculuğu veya nasıl geçiyor hala? Dikkat ediyorsunuz değil mi nasıl kullandığınız arabanızı? Bak, dikkatsiz kullanırsanız hakkımı helal etmem. Beslemem gereken bir sürü boğaz var, dinleyiciye ihtiyacım var. Biraz menajerime benzedim. Bana yağlı yemek yeme diyor. Niye diyorum? Para kazanmaya devam etmek istiyorum da ondan diyor. Bu arada bana az yemek ye diyen herkesin doya doya yemek yiyor olması durumu çok enteresan. Yani bir bağımlı aynı maddeyi kullanan birini uyarmak için biraz geç kalmış sayılmaz mı? Abi bence hiç yeme. Okey, senin günde dört buçuk İskender yiyor olma durumunu ne yapacağız? Ya ben düşmüşüm artık İskender batağının içine diyor. İskender batağı mı? Okey tamam, ben de düşmek istiyorum. Bu özgürlüğümü elimden alma hakkını kim verdi size? Ee, yağlı yemek yemek intihar etmeye cesareti olmayan insanın en büyük silahı. Uzun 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 belki de hiç gelmeyecek bir vade. Ay, komik değil aslında ama hadi neyse. Evet, Kral Pop Radyo'da Bay J'nin programını dinliyorsunuz. Ee, bunu öyle özel olarak ilan etmenin gereği yok. Kral Pop Radyo'nun bütün programları çok güzel. Bir tanesini sivriltmenin gereği yok diye düşünebilirsiniz. Ben öyle düşünmüyorum. Bence ben dünyanın sayılı radyo şovmenlerindenim.
Ve hayatımın dört yol ağzındayım. Artık bir karar vermem gerekiyor. Radyoda daha da mükemmelleşip, ki bu farazi bir kavram, zaten çok yakın bir yerindeyim. Bu kariyerimi devam etmem gerekiyor. Yoksa kendi içimden yeni bir ben keşfedip yeni heyecanlara yelken mi açayım? Evet. Aslında cevabı vermek çok kolay. İçimdeki yeni ben, yeni heyecanlarla elektrik, doğalgaz, telefon, okul, yemek, sigorta, benzin, kılık, kıyafet masraflarını ödeyebilecek mi? Hayır. Konu kapanmıştır. Şovmeniniz aynı yerde. Aa, siz bir harikasınız dinleyici. Gerçi bana da böyle bir dinleyici yakışır, o da ayrı. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Partilemeyi seven tipte. Ya yılbaşı yaklaşıyor, ne yapacağız bu yılbaşı, problem yok. Ben çalışıyorum yılbaşı gecesi. Konserim var. Beklerim Antalya'da bir otelde. Instagram sayfamı takip ederseniz yılbaşına yakın ilan edeceğim. Her sene yılbaşı gecesinin gelmesini sabırsızlıkla bekleyenler bilince on, dokuz, sekiz, yedi. Eğer çok alkollüyseniz on, on bir, dokuz, ee, hey. Fevkalade. Kırlı Kadeh İlyas Yalçıntaş'tan dinledik. Bu Bay J'nin Kral Pop Radyo'daki şovu. Sanırım zaten siz de şu ilk sözlerimle birlikte kendi kendinize şöyle diyordunuz. Bu ne ses, bu ne endam, bu kesin arkadaşlarımın bana uzun zamandır dinle dinlemezsen büyük pişmanlıklar ve acı içinde elem ve kederle ölürsün dedikleri meşhur Bay J olmalı. Evet doğru, adım Bay J. Mesleğe adını onurunu kazandıran insanlardan biri olduğumu düşünüyorum. Evet, evet. Kral Pop Radyo'da çalışıyor olmam da bir sürpriz olmamalı. Halk beni istiyor. Evet. Üzgünüm, diğer D J'lerin birçoğu. Halk sizi istemiyor. Sadece çok fazla radyo, çok az istenen D J var. Bu yüzden meslekte yeriniz var. Yoksa aranızda hani sen, ya ses, teşekkür ederim, ne haber dediği zaman bile böyle hani ne olur yapmayın, konuşmayın diyeceğim tipler var. Ne biliyor musun? Böyle ortaya konuştuğunuz zaman kimse üstüne alınmıyor. Çünkü kimse kendini aşağı görmek istemez. Benden bahsediyor olamaz, ben çok iyiyim. Evet tabii, bir harikasın. Bu arada benden bahsediyor olama değil, benden bahsediyor olma. Ugh. Yeni bir ay, yeni umutlar. Ekim ayınız kutlu olsun. Bir şeyler düşünün, hayatınızla ilgili bazı kararlar verin ve uygulayın. Çünkü çok önemli bir sebebi var. Bunu yapmanızı istememin şudur ki ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz ya. Evet, evet. Bu kadar iç kapatıcı bir gerçeği böyle pat diye duymak istemiyordunuz belki ama... Ama bundan bana ne? Evet. Ben sadece kendim gibi olmaya çalışıyorum. Mesela misal ben sevgilim tarafından terk edildim. Evet ama aşmaya çalışıyorum. Aşmanız lazım böyle şeyleri. Hiç kimse sizinle olmak zorunda değildir, biliyorsunuz değil mi? Hem ne demişler, birini seviyorsan bırak gitsin. Eğer dönerse sevdiğine değmiştir. Eğer dönmezse evinin önünden günde beş altı kez geçip ne yaptığına bakıp yeni bir cep telefonu numarası alıp ara sıra telefon açıp konuşmadan sesini dinlemeniz çok yanlış olmaz. Yani nasıl üstesinden geleceğinize siz karar verin. Sadece üçüncü sayfa haberi olmayın, o kadar, tamam mı?
Biri sizi terk ettiği zaman en büyük intikam başarıdır derler. Benim durumumda bu biraz zor çünkü siz de biliyorsunuz zaten çok başarılıyım. Yani yayın sırasında pantolonumdan tavşan ve kuş mu çıkaracağım, anlatabiliyor muyum? Daha ne yapayım? Zaten Türkiye'nin en iyi akşam programı ama zaten ben bu en güzel intikam başarıdır lafına inanmıyorum. Bence en güzel intikam başarısızlıktır. Aa evet, berbat bir işte çalışmaya başlayıp berbat bir kadınla birlikte olmaya başlarsam diye düşünüyorum. Daha büyük intikam almış olayım. Çünkü şunu söyleyebilirsiniz görünce onu. Aa evet bebeğim işte ben buyum. Senin gibi tipler zaten benimle birlikte olmaz ki. Sen nasıl iki buçuk sene benimle beraber oldun? Çok fazlaydın bana. Bak şu yanımdaki paçoz bile, ki onun için bulunmaz nimetim, bu bile yatakta berbat olduğumu söylüyor. Üzüldüm bak yani senin için, hadi yani bak düşün yani. Ha? Atı alan Üsküdar'ı geçti Ayla. Hadi artık hareket zamanı. Vay be, program nasıl geçti bitti farkına varmadınız değil mi? Güzel müzik, Bay J filan derken. Peki şu anda beni dinlemeye başlamadan önce ne yapıyordunuz bilmiyorum ama artık beni dinlemeye başladığınıza göre onu unutup bana konsantre olmanızı rica edeceğim. Adım Bay J, Kral Pop'ta işini son derece ciddiye alarak yapan bir profesyonel radyo sunucusuyum. E şaka ediyorum. Hiçbir şeyi çok fazla ciddiye almamak gibi bir özelliğim var. Ama şanslısınız. Radyo konusunda o kadar yetenekliyim ki ne yaparsam yapayım sanki ciddiye alıyormuşum gibi oluyor. Oo, okey peki. Ve dostlarım soruyorlar. Allah aşkına Bay J söylesene, bu kadar yoğun bir program arasında nasıl oluyor da tuvalete gitmeye vakit buluyorsun? Çocuklar, çocuklar, burası Kral Pop Radyo. Kimse bir çözüm bulamazsa reklam satış departmanı halleder. Radyoya ana sponsorlardan biri olarak alt bezi markası aldık. Ve beş numara kullanması gerekip de popom büyük değil kompleksinden üç numara kullanan D J'ler yüzünden ikinci sponsor da bir yer temizlik markası. Neyse bakın şimdi trafikle alakalı. Trafikte olanları takip ediyorsunuzdur. Akşam yolculuklarınız sırasında. Evet leş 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 dikkatli kullanın. Sizi ve kendini öldürmek üzere olan adama dikkat edin. İkinizi de siz kurtarın, sorun değil. Ama birilerinin birilerini kurtarması şart çünkü herkes aydın ve medeni değil. Ben de değilim yeteri kadar medeni. Yani belki çok şanslıydım. Geçen gün araba kullanırken cep telefonuyla sevgilime mesaj yazıyordum. Bu arada en az yüz yirmi kelime falan yazıyorum. Niye kısa mesaj diyoruz ki adına? Ben anlamıyorum buna. Referans olarak parmaklarında romatizma olan birini mi almışlar? Ben manyak gibi yazıyorum. Zaten şu akıllı telefonlar çıkalı beri bilgisayar klavyesi gibi döktürüyorum Allah canımı almasın. Sevgilim mesajı aldığında tansiyonu düşüyor. Ya Rabbim bunun hepsini okumak zorunda mıyım diye. Neyse. Kısa mesaj yazarken bir arabaya çarptım. Yüzde yüz suçluyum. Şüphe yok. Çarptığım otomobilin sürücüsü alkollü çıktı. <laughs> Son derece pişkin ve toplumsal duyarlılığı yukarılara taşıma misyonu olan bir gurur abidesi gibi şöyle dedim. Beyefendinin yaptığı hiç doğru bir şey değil memur bey. Ancak ben kendisinden davacı değilim. E biraz vicdanlı bir insanım yani. İyi bir insana benziyor. Bir de belli ki bir derdi var. Yoksa gün ortası içmezdi. Evli misiniz beyefendi? Hayır mı? O zaman delirdiniz mi, gün ortası niye içiyorsunuz? Nasıl, kaza sırasında cep telefonuyla mı konuşuyordum? <laughs> Beyefendi siz sarhoşsunuz, ne dediğinizi bilmiyorsunuz. Polisi arıyordum ben. Ya bilemem aslında beş ay hapis yatacağımı bilsem hapis yalan söyleyecek bir insan değilim. Ama niye böyle yapıyorum ki o zaman? Demek belki de bir, biraz öyleyim demek yani. Evet. Sizi bu düşüncelerle baş başa bırakıp yeni programımı yazmak için çekiliyorum.
Petrol Ofisi'nden Aktif üç teknolojili yakıtlar Bay J ile eve dönüş yolculuğunu sundu.